Ben Tevfik, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Haydi o zaman hemen videomuza geçiyoruz. Evet, ilk önce şöyle bir girişimize bir bakalım. Hadi geçelim videoya. Bir önceki Minecraft videomuz en çok izlenen yatay videomuz oldu. Güzel izlendi gerçekten, hepinize teşekkür ediyorum. Bugün yine deneme sürümünden devam ediyoruz. Eğer YouTube'dan para kazanırsak belki paraya kıyıp belki paraya kıyarım. Minecraft'ın deneme sürümünü artık bırakırız. Full şey oynarız. Tam sürüm oynarız da. Hem o zaman yaptıklarımız hiç gitmez. Hatta bilgisayarda indiririz. Şöyle köye gidelim. Ben birazcık köyde bir şeyler yağmaladım. Bastık. Şöyle köşeden gidelim. Köyü birazcık köyde işte demir falan topladım. Evlere gittim. Tarlayı falan şey yaptım. Ekmek yaptım. Yiyelim. Afiyet olsun.
Ne oğlum bu?
Evet, şimdi köye doğru gidiyoruz.
E yapma sen ne köye ne yaşıyor?
Bekle şunu da alayım da.
Du.
Alo tavuk. Al ve gel.
Beslik.
Hadi oğlum, gece oluyor. Koş, evimize gidelim. Evimiz yok. O yüzden bugünlük şöyle birinin evine yatacağız. Arkadaşlar bu arada modu huzurlu açtım. Eğer huzurlu açmazsam ne olacağını sizlere şu anlatayım. Lan dur bir dakika, doldu. Lan dur. Heh. Heh, düzelttim. Eğer huzurlu modda açmazsam yüksek ihtimal öleceğiz. Çünkü hep zombiler geliyor. Videodayken yanlış unutup şey yapabilirim. Ya da böyle şöyle düşersek. Şimdilik huzurlu mod oynayalım. Onu da atmıştım ya kazmayı. Abim kalk.
Abim kalkıyor. Ay yatağa bence sen. Bir akşam sen ne oluyorsun? Saman.
İnekleri, inekleri uçmuyordu. Açık açık ben de MINECRAFT oynayacağım.
At kullanamıyorsak bari. Arkadaşlar eğer şeye gitmeden de alınabiliyor mu? Mesela eğer yapabilir miyiz? Ee, nasıl desem? Bir yerden kendimiz yapabiliyoruz mu eğer? Onu merak ettim. Şöyle ağaç tohumu almış oluruz. Hem de ağaç kasarız. Bu sefer bir tane köylünün evine çökmek yerine kendim şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kendi evimizi yapacağız. Bu bölümde biter yüksek ihtimalle.
Açık açık ben de bir ev yapacağım. Onu
Hayır.
evet, ama ben ne yapıyorum? Ben ne inşaat hayatındayım?
Abi ben
Aa ben de o büyükleri koyarım. Yaparken.
ben kafayı yemişim. Herhalde. Gelin şunları da şuraya ekelim. Burası da bizim artık. Evet. Bu bildirim sesi benden gelmedi. Şimdilik evimiz burası. Benim anlamadığım tek şey şu saçma evi bozuyor oğlum bu. Mimar Selim Bey herhalde. Allah Allah ya.
Demediniz.
Onu alırım.
Onu işlem yapmıştı.
Bunu sökerim.
Bunun ışığı nasıl kapanıyordu? Ana ben bunları unuttum ya.
Anne videodayım ya.
Ha, özür dilerim.
Bekleyin bir dakika.
Sesini kısarsın.
Kısamam. Bunu alayım.
Hmm.
Buraya koyalım. Böyle yapsın. Aman ters bir koy. Ya.
Görüntümüze var yok değil mi?
Heh.
Bunu çekmiyoruz değil mi?
Evet, bunu da böyle yaparım daha iyi olur arkadaşlar. Buraya da hayvan getiririz bir sonraki bölüm.
Ben o. Bence bu evi onu otomatik yapmış. Yoksa köyü yapmış. Üşenin.
Hı? Hı? Hı?
Üşenin yapmaya.
Evet, şimdi şöyle inelim.
Donk. Evet. Kalbim gitti. Donk. Gene gitti. Az gitti, sıkıntı yok. Ee, sağ sohbeti.
İlk önce şu odunları bir dönüştürelim.
Oo. Evet gençler, çota gibi evimiz var.
Ya sabır. Hmm. Ana çok fazla aldım. <clears throat> Arkadaşlar video için kolla oynuyorum. Kolla oynadığım için de telefona bağladım da pek beceremiyorum.
Pardon.
Yok yok.
Eko'da oynama garanti.
Heh.
Onları nasıl yapıyor? Ben ne demiştim? Tevfik, ha, kürek nasıl yapıyor? Kürek.
Unuttum lan.
Şöyle mi şeydi? Ben önceden görmüşüm, yapamıyorum.
Bak şöyle yapacağım.
Hı hı.
Şuydu herhalde. Ha bak en üstte sadece istediğim bir şeyi koyacağım.
Hı, sonra hemen deneyeyim. Ben, ben küreği şöyle yapıyordum. Şöyle bir blok, şöyle uzun.
Hı. Artık baltayla şunları rahatça kırarız.
Baktım, baktım, baktım.
Ha şey yapmayı unuttum ya. Şöyle yaptık. Hı. Artık fırınımız var.
Artık kasmam da var. Yani baltam yok ama kasmam var.
Evet gençler, şimdi gidiyoruz bakalım. Madene dikkatlice inip ben bir tane yer biliyorum. Demir almaya gideceğiz. Hadi bakalım.
Bingo'ya.
Hadi dikkatlice gidiyoruz. Bakın siz de öğrenin. İsterseniz yani tabii ki.
Bilmeyen yani. Bir, bir ses bir isteyebilirsiniz.
Şimdi şöyle geliyorsunuz ya. Burada gizemli bir mağara var. Hadi mağara yapak. Ama dikkatlice şöyle bakın. Burada bir mağara. Yani daha öncesinde de silip yüklediğim için aldığım şeyler gidiyor. Buradan altın falan buldum ben. E, elmas da buldum. Aman dikkat.
Bana bir ekmek yapsın. Ha, ben sana ekmek varmış, tamam.
Bir dakika.
İstersen olur.
Buralarda ekran ışığını fullleyelim. Bekleyin şunu şöyle bir yapalım. Lan nereye düştük? Lan düştüm. Bekleyin. Orada vardı bir tane, onu almayı beceremedim. Çıkarken alırım. Şimdi bir de şurada var. Evet işte. Bum dedik. Demir bulduk.
İlk demin yerimi sayıyoruz.
Kömürlerin yerini de göstereceğim birazdan.
Arkadaşlar köyünden ateş yaparız.
Ses ol lan.
Şurada da vardı.
Yarış kasmayı çok buldum.
Şu an konuşamıyorum çünkü iyice odaklandım. Bu arada arkadaşlar dişçiye gittim zaten. Ağzım birazcık uyuşuk. Ondan. Lan dur. Heh. Oraya gitmiştim daha öncesinde, bir şey çıkmıyor. Şöyle miydi? Neredeydi o? Aa, biz meşale almadık. Neyse hayırlısı.
Meşale mi?
Fırın çalıştırırız. Hihihi. Aha. O gizli yere geldik. Pardon. Toru ben sen de buraya gelmiştim hatırlarsın.
Hı.
Aha, lav da var orada. Lavın oradaydı.
Aa, evet.
Bir tane elmas vardı herhalde. Hangi lav olduğunu hatırlamıyorum ama. Çünkü burada bayağı bir kat kat. Yani bir alt katı daha var buranın herhalde, doğru yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, biraz katı daha var.
Bu, aha elmas. Diamond. Elmas bulduk. Aman dikkat diyeyim şimdi.
Elması kapattım.
Ya dur, yanlış koydum. Aa bak yanlış tuşa basıp duruyorum. Ben şurada elimi kullanayım. Ya kardeş. Hı. Lan! Lan yandı. Onu hiç hesaba katmamıştım gençler. Ama oğlum yangın çıktı. Hayır, benim burayı şeyle kapatmam gerekiyordu, demirle ya. Ya yanlışlıkla bak kolla oynuyorum ya bir yandan, Allah'ım seçemiyorum.
Şey hesaba katamayacağım bir şey var, oradan laf çıkacak.
Benim hesaba katamayacağım bir şey olmadı şu vakte kadar. Aa demir kazma yapmadım var ya, neredeyse bulduğumuz tek diamond da gidecekti. Ya şunu bir al köşeye. Evet. Fırınımız, şunu alalım. Ekmeğin, ama ekmek daha acil. Hı.
Evet, ilk önce. Ana bizim kömürümüz yok. Ya kömür lazım. Kömür lazım. Kömür lazım. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ne yapacağım? Orayı unutmayacağız. Lan bize acil kömür lazım. Ya demir var. Çıkıp, çıkıp geri mi girsek acaba? Demin kardeşime şey, bu hayatta benim hesaba katmadığım bir şey olmadı demiştim. Hatırlarsınız.
Ama demin
Hesaba katmadığım bir şey oldu. <clears throat> Bunlar ne işe yarıyor? Olsun, alayım. <clears throat> Alayım, lazım olur.
para kutusu falan yapabiliyorum.
Hmm.
Görmüştüm ben onu.
Bu oluyor mu lan? Arkadaşlar hemen çıkıp gireceğiz buraya. Hayır ya. Ben baş... <clears throat> Eğer geri bulamazsak var ya. Dikkatli gidelim.
İçi hesabına yapmadığım şey buldum.
Sus lan. <clears throat> Altın. Altın da bulduk. Oy. Allah'ım ya. Bu katta bayağı şey var. Bir kömüre ihtiyacım var sadece. Ah, bakır da girdi olarak oluyor. Bakır da kabul ediyor. Ediyor muydu? Ediyordu ya sanki. Bakır ediyor. İnşallah ediyorsundur. O da bir yakıt kardeş. Bakır kömür işte eş anlamlı bana göre. <clears throat> Eş anlamlı değil de yani. Neredeydi lan orası? Daha şimdi bile unuttuk da. Hah. İlk önce elmas sonra altın. Kural bu. Tamam. Tamam ya.
Tamam.
Bir şey söyle.
Bir de üstüne
Yok ya. Olmuyormuş. Ben de ne güzel sevindiydim bir an, Allah. Hemen size de kömürlerin yerini de göstereyim. Hemen ben çıkıyorum ya. Arkadaşlar mağaranın çıkış yolunu ararken kömür buldum. Hemen ben alacağım. Arkadaşlar yanlış, çok yüksek bir yerden düştüm. Kömür aldım. Yani aman dikkat. Ölüyorduk. üç kalple falan kurtuldum. O kadar ciddi bir düşüş. Evet, şimdi eski diamondları bulmamızın vakti geldi. Ben nerelere gittim ya? Nerede şimdi o? Ya bir de onu mu arayacağız? Hmm, koordinatları kayıp. Allah, burada da altın varmış ha.
ne kadar yapayım?
Altın yaparız bir şeyler altın artık. Buradaydı ha, tamam.
Mesela altında bir kasma.
Buralardaydın herhalde. Vallahi şu an demirleri falan umursamıyorum da. Işık olduğu yerlerde. Love. Şurada mı? Anam. Burayı da ilk defa giriyorum ben burasını. Yahu. Ben buraya niye gittim ki zaten?
Oy bak bana dükkan.
Ya ben arayacağım, bulunca açarım videoyu. Arkadaşlar en sonunda kömürü aldım. Kömürü buldum ancak bu sefer de diamond, az önceki elması bulamadım. Artık şu anlık şu demir külçelerimize dönüştüreceğiz. Şimdilik bir demir yapacağız. Demir kazmamızı yapalım. İlk önce.
Demirden bir kapı yapalım.
Bazen çünkü karşıma altın çıkıyor, alamıyorum. Bayağı bir karşılaştım gene.
Öbürü zaten kazmalarım da bitti.
Büyük sarayda. Yanmıyor, yanıyor. Ay. Geldim.
Korktum lan. Gerisini sonra yaparız. Allah. Şimdi bir yukarı gireceğiz. Kafamızı sıfırlayacağız yani. Yani nasıl desem. Tekrar gireceğiz sıfırdan. Zaten ben koordinatları biliyorum aslında da. Şu an kayboldum nasıl olduysa.
Camsın diyor, yamsın.
Lan ben ileri doğru kazıyorum sanıyorum sabahtan beri.
Yamsın. Patates iki. Sana işte.
Arkadaşlar çıktım. Buradan çıktım. Bak nereden girdim nereden çıktım. Şimdi tekrar gideceğim. Oraya. Bu sefer alacağım. Arkadaşlar evi aramaya başladığımda geceydi. Sabah oluyor lan. Köyü aramaya çalış köyü ararken geceydi. Oğlum kara tavuk buldum lan.
Az.
Oğlum bunlar... Lan ayı var. Ne bu, boğa mı? Vurarsan bana vurar mı? Oğlum bu da mı inek?
Ha, tuvalaydım.
Bu çok değişik bir yer lan. İnek yavrusu falan bunlar. <clears throat> Bu ne lan? Arkadaşlar mağarayı kaybettik. Evi, köyü kaybettik. Sonsuz döngü içerisindeyim. Şu havadaki şu şeyi üç üç defa gördüm.
Gördüğünüz gibi şu sudan kaç defa geçtim şu sudan. Yok. Kendi evimizi yapacağız.
Topraktan mı yapacaksın?
Kendi mağaramıza başka bir yerden başka bir mağaraya gireceğiz de şu ne lan? O ne lan? Benim değil o kesin de. O ne lan, bilen var mı?
Çiçek mi? Havuz mu?
Bal kabağıymış.
Oo, balkaba ilk defa buluyoruz.
Aslında bunu kürekle kazacağım da.
Market mi yapacaksın? Market de evin olacak.
Evet arkadaşlar. En son çare kendi evimizi yaptık. Şöyle bir dakika. Daha merdiven yapamadım ama merdiven de yapacağım bir sonraki bölümde. Şöyle giriyoruz. Şunları da son dokunuşlarımı yapıyorum evime. İnce dokunuşlar. Evet, evimize ince dokunuşlar. Detay ekliyorum. Evet. Şimdi bir dakika ya. Hah, tamam. Ana yağmur başladı. Oy, çok komik fotoğraf. Böyle yatağımız da var.
Bir baksana çaba. Hayır. Senden bir baksak çok iyi olacak ya.
Hı hı.
Bir bakayım mı camdan? Bir saat ekledim.
Bekle ya. Bakma ya.
Tamam. Ne yapıyorsun yap abi. İstediğini yap.
Evet gençler, şimdi şöyle bir kapak fotoğrafımızı çıkartırız da bu ne? Heh.
Yap.
Ee, şimdi aldım ekran fotoğrafını, sonra almak yerine. Hemen içeri giriyorum.
Gözüküyor.
Vay be.
Yağmur.
Mimari şaheserinden izliyoruz.
Yok.
Gerçek agalar hangi ev yaptığımı anladı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Hayır.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hep Hepinize görüşürüz.
Frenler.
Herkese görüşürüz arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herke- kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.